Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tugay İnanoğlu. Bugün yine çok eğlenceli, çok keyifli bir video ile karşınızda olacağız. Yine bir top oyunu oynayacağız fakat bu sefer formatı birazcık daha değiştirdik. Videomuza geçmeden önce ne yapıyoruz? Tabii ki de abone oluyoruz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi yarışmamıza geçiyoruz. Bugün iki takım olacak. Sağ tarafımda Kanka grubunun muhteşem yakışıklı üyeleri var. Bugün bize karşı oynayacaklar. Sol tarafta da kuzenim ve ben İnanoğlu takımı olarak canlarını okumaya geldik. Ecrin biliyorsunuz geçen oyunun şampiyonu. Allah aşkına havalara bak oğlum, ısırırım seni, gel buraya. Evet, o her iki takımda da oynayacak. Hem Kanka grubunda performans gösterecek hem İnanoğlu takımında. Birazcık dönek kendisi, o yüzden. Evet arkadaşlar, geçen oyunu zaten biliyorsunuz. Bu defa oyun formatını birazcık değiştirdik. Dediğim gibi iki takımımız var ve yine çizgilerimizi çektik. Şöyle çizgilerimizi gösterelim. Çizgileri yine Saim çekti ve iğrenç çekti bu sefer ne yazık ki. Şöyle bir korner alanı falan yapmış kendince.
Top buradan başlayacak ya. Biz bunu düşündük, tasarladık hepsini.
Evet, tabii. Burası yine bizim alanımız. Çizgi dışına çıkmak yine yasak. Sıra sıra köpeklerimiz gelecek. Mesela Paşa geldi diyelim. İlk takım çıkacak ve Paşa'ya karşı pas yapacak. En çok pası yapan takım galip gelecek. Tek tek değişik ırklarda köpekler gelecek birazdan. Onlara karşı yarışacağız ve takımlar birbirine karşı yarışacak yani aynı zamanda. Kaybeden takım çok güzel bir ceza alacak. Cezasını da kazanan takım verecek. Çok güzel olacak. Evet, şimdi yarışmamıza başlayalım bakalım.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Şimdi kim başlayacak ona göre karar veriyoruz. Yazı mı tura mı açacağız? Buyurun. Kim söylüyor?
Ben tura diyorum.
Yazı.
İyi refleks.
Tura geldi.
Tura geldi ya.
Evet.
Evet, orası başlıyor.
Biz başlıyoruz. Hadi
Kaybettik.
Başarılar.
takımım ve ben çok hazırız.
Kaybettik.
Bu işi bitireceğiz. Yandınız oğlum. Evet arkadaşlar, ilk köpeğimiz Gomez. Şu an topa karşı çok istekli. Tamam, sakin ol, başlayacağız şimdi, dur. Evet şimdi beyler, Gomez'e karşı yarışıyoruz. Amacımız çok fazla pas yapmak. En çok pası yapan kazanacak. Olabildiğince çok pas yapmamız lazım. Daire içinde küçük yer değişiklikleri yapabiliriz Gomez'e topu kaptırmamak için. Joker, sana güveniyorum. Bizim takıma karşı daha iyi oyna, tamam.
Bakacağız.
Hadi bakalım. Evet başlıyoruz. Birinci tur başlıyor. Haydi Gomez.
Düdük çaldı mı başlıyorsunuz.
Haydi, çok iyi. Bravo. Çok pas. Hadi beyler. Oo, sert de. Bravo. Bravo. Kaldır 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 kaldır. İndir abicim. Harikasın. Hop. Kaptırma kaptırma kaptırma.
14.
Evet arkadaşlar, ilk tur için güzeldi. Şimdi Gomez'le tekrar bir tur daha yarışacağız. Toplam pas sayımızı hesaplayacağız. Sonra rakibimiz gelecek. Evet arkadaşlar, ekip inanılmaz. Çok güzel pas yaptık. Şimdi 20 yapmak hedefimiz. Hadi bakalım. Hadi Gomi.
Ya hadi.
Çıktı.
Bravo! Bravo Gomez!
Evet. 3 vuruş. Tamam.
Yapamaz ya bunlar. Yapamazlar.
20-20. O 15'te biz 20.
Hoca her top senden başlasın.
En az 20.
Başla.
Ayakkabı çok kötü ya.
1, 2, 3.
Oo.
3 etti.
Pardon, benim hatam.
Başla. 1, 2, 3, 4, 4. 3, 4 daha 7 oldu. İlk turun galibi Tugay'ın takımı.
Abi söyledim, yapamazlar dedim. Birinci tur bizim. Gomez bizim.
Joker bizde paslandı yalnız. Joker ayağını uzatsa topu alacak Joker.
Joker'i ayartmışlar. Yalnız bir şey fark ettim.
Joker kaç para?
Hiç hile yok. Hiç hile yok.
Kaç para?
Şimdi şöyle bir şey var.
Oo.
Topu bana atabilirdi.
Kaç para? Kaç para aldın? Ciddi söylüyorum bak.
Yalnız benim transferim mükemmel.
Ya bu arada Joker yanındakilerle de iyi.
Az önce ben çok kötü bir pas attım, ondan kaptırdık ama transferim çok iyi.
Öyle bir şey var.
Bundan sonra bir numaralı ilk 11'im.
Arkadaşlar benim haksızlık yaptığımı düşünüyorlar ama ben yapmıyorum öyle bir şey. Eğer takımdaki yeteneksizse ben ne yapayım?
Evet arkadaşlar, bu seferki köpeğimiz Paşa. Gomez'den birazcık daha seri ve daha iri yarı. Bakalım neler olacak. Hedefimiz 25 pas. Zaten. Bravo.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Oo. Oyna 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 oyna. Çıkmadı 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 çıkmadı. Bravo. Bravo. Haydi. Harikasınız be. Ekip harika. Harika ekip be. Al topu, al al al.
20.
Harikasın. Kanka gel.
Bugünün rekorunu biz kıracağız.
Babel'le şey.
Ben de.
Top 11 veya
Vuralım.
Beyler sayı
12'de iki defa çıktı top. İki defa
Gel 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 gel.
7-7, sayı
çıktı.
Bak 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 bak.
7-7.
Va va va, harekete bak.
Hoppa.
Tamam.
Bakarız.
Vara bakalım ya.
Sayı VAR'a gidelim 7 yani.
Metin hocam vara bakalım.
7'den
VAR'a bakacağız.
Tamam, vara bakalım.
sonra iptal oldu. Ben
Çünkü top 2-3 defa çıktı.
VAR'a bakacağız. Şimdi top 7'de çıkmış, VAR'a baktık. VAR kontrolümüz 7'de çıkmış. Ama biz ne olur ne olmaz diye uzattık, 20'ye kadar oldu ama kaderden 7'de bitmiş oluyor.
Çıkmadı. Ben de izledim varı. Hileli hileli kararlar veriyorlar ya. Çıkmadı ya.
Teknoloji gözle görülür bir şey. Herkese göre değişen bir şey değil. Net. Bir tane doğru var.
2018 Turkcell Süper Lig sanıyor.
<laughs> Bir tane doğru var.
Çıkmadı abi.
Hocamıza çok teşekkür ederiz.
Çıkmadı. Bak elim arkada hocam.
İzleyip karar verdiği için.
Kart falan verme.
Adil karar verdiği için.
Hazır mıyız?
Evet hazırız.
Başla. 1, 2, 3,
O ne biçim top?
Bravo bravo. Bravo bravo bravo. Sakin.
Güzel.
3.
Şey oldu değil mi?
Toplam 10 oldu.
23 oldu galiba. 23 oldu.
Toplam 10.
Evet arkadaşlar, ilk iki turda hileli hurdalı bir şekilde 10 yapmışız. Şimdi üçüncü kez Paşa'yla yarışacağız ve toplamımız alınacak ondan sonrasında. Evet, üçüncü turumuza geçelim.
Başla. 1, 2, 3, 4,
İndir bana. Güzel indir. İndir.
5, 6, 7,
Bravo. Bravo, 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 bravo.
9, 10, 11, 12, 14, 11,
Bravo, çıkmadı. Harika. Üçgeni al, üçgeni. Bravo.
Bravo paşa.
14.
Bir şey söyleyeyim mi?
Toplam sayımız 24 mü oldu şimdi Paşa'ya karşı?
14, 10 da 24.
Güzel sayı abi, yapamayacaklar zaten. Hiç problem yok.
Ama çok kötü vurdu ya. Dizim var ya şu an çok harbiden çok acıyor yani.
Bu arada ilk oyunu kaybettik. Bu turu mutlaka alıp finale çıkmamız lazım. Yani final oyunu oynamamız lazım. Bu arada 24 yaptılar.
Birazcık.
Bizim en az 25 yapmamız lazım biliyorsun.
Evet, şu an güzel bir pas yapacağız.
Toplam.
Başla. 3 oldu.
Atamadım ya. Bunun bir şeyle bir ilgisi yok bu arada. Hakikaten çok yanlış bir ayakkabı seçimi yapmışız. Çok yanlış ya. Futbol için inanılmaz yanlış bir ayakkabı seçimi yapmışız. O sorumluluk benim.
Arkadaşlar çok zorlanıyorlar. Şurada Paşa'yı çizgiye yatırmışlar, başlangıç noktasına değil. Hileleri devam. Bravo. Sizi tebrik ediyorum kanka grubu. Bravo.
Hayır hayır, hile değil. Paşa tamamen bize gelip konuştu. Ben oraya oturmak istiyorum dedi. Oraya oturdu. Yani yanlış anlaşılma olmasın.
Tabii tabii.
Tamam oyna oyna oyna, çıkma çıkma, oyna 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 oyna.
Kendimize düştük biz burada.
<laughs> Evet arkadaşlar, iki turda toplamda 7 falan yaptılar galiba. Bizim sayımız 24. Yaklaşmaları ve yetişmeleri çok mümkün gözükmüyor.
Son turda 20 yapacağız.
Abi sabahtan beri ayakkabıya suç buluyorlar.
Şey yapsanıza siz.
Bakar mısın şuraya? Aynısı.
Nasıl aynısı ya?
Al al. Bak bak.
Nasıl aynısı ya? Şu ayakkabının tabanına, bakın ya.
Olay burada yetenek abi.
Nasıl aynısı olabilir?
Şu tabana bakar mısın? Şuna bak şuna.
Abi siz bir dahaki sefer şey yapsanıza, kramponun falan gelin.
Şuna bak.
Ama bir şey söyleyeyim.
Belki öyle.
Ayakkabı konusunda evet. Tamamen bizim hatamız yani. Çok yanlış bir seçim yaptık.
Abi bak eşofman giymişim, kot pantolonlarla gelmişler, mankenlik yapmaya gelmiş adam. <laughs> Tamam yakışıklısın kardeşim, biliyoruz yani.
Hadi kanatlardan, kanatlardan.
Başla.
Yavaş yavaş, aynen aynen, çok güzel. Çok güzel.
Sahibimden müthiş hareketler.
Aa.
8. Toplam 15 oldu. Gene Tugay'ın takımı kazandı.
2-0. 2-0.
Güzellik tamamen benim hatamdan gitti ya.
Kardeşim iyi oynadınız ya, iyi oynadınız ama bizim karşımızda şansınız yok.
Yok yok.
2-0 oldu. Üçüncü köpeğimiz geliyor. Bunu da kazanıp bitireceğiz inşallah. Diğer köpeklerin gelmesine gerek bile kalmayacak. Ezeceğiz. Sıfıra karşı kazanıyoruz abi. Evet arkadaşlar, sıradaki köpeğimiz Raki. En hızlı, en seri köpeğimiz. Üçüncü sıradaki yarışmacımız o. Biliyorum çok hızlısın ama bize biraz torpil yap, şu işi bitirelim. Yorulduk oğlum, tamam mı? Aferin sana. Hadi bakalım.
Başla. 3.
Evet arkadaşlar, çok hızlı, çok seri bir köpek. Pas yapmak gerçekten çok zor. 3 bile bence bir başarı. Şimdi ama hedefimiz 8. 8 yapsak yeter bize. Onlar yapamayacak zaten.
Ya köpek diğerlerine hiç benzemiyor. Bu köpek gerçekten çok hızlı yani. Biz de ne yapacağımızı şaşırdık. Ama bu turu kazanıp erkenden bitireceğiz.
Bravo!
Topu patlatmadan kurtarmayı başardım. Abi bu ne ya? Birazcık yavaş at topu. Dikkatli oynayın.
Ya ben ne yapayım, ben ne yapayım? Burnuma sinek kaçtı benim.
Abicim birazcık daha sakin.
Abi Ecrin yukarıdan atıyor, ben de mecbur şey yapamıyorum yani.
Biliyorum. Kork. Sattın mı lan? Gel buraya gel.
Burnuma sinek kaçtı.
Gel buraya. Senin burnuna çıkayım gel.
Burnum yanıyor. Vallahi arkadaşlar burnuma sinek kaçtı ya.
Oğlum vallahi vururum seni ha.
Şş, bir dakika bir dakika.
Hey hey
Eco'yu azarladık.
Şimdi Eco bizim jokerimiz.
hey şey.
Yani Joker olduğu için.
Yani abi ben sana hep söyleyeyim.
Ben size dedim Joker, Joker kullanmayalım dedim ben.
Adama 1000 lira vermişsiniz. İki katını verdik. Hemen kardeşim doğru yolu seçti. Bu
Bravo.
Ecrin, o Twitch açtığım bilgisayar var ya.
kadar basit. <laughs>
O bilgisayarı alıyorum.
Biz sana
Şey.
Bitti.
yenisini alırız. Tamam,
Hey.
<laughs> Satıyorum.
biz sana yenisini alırız.
Letgo'ya koyuyorum arkadaşlar.
Abicim yerinize geçer misiniz?
Letgo'dan bakın. İlan açacağım. Bunun bilgisayarını satıyorum. Güzel de bilgisayar.
Ya da direkt o bilgisayarı ben alayım, yayınlara ben başlıyorum bundan sonra Ecrin yerine.
Tamamdır. Başla. Evet, 3. tur beyler. Güzel bir şey çıkarmamız lazım. Yenecekler bizi şaka maka. Baksana nasıl sırıtıyorlar.
Şaka maka mı? <laughs> Zaten şaka maka değil, zaten yeneceğiz.
Bravo Rocky!
İyi.
Sakin. Bravo.
Oo.
Geldi. <laughs>
Oo. Harika, harika.
<laughs> İnanılmaz seri, inanılmaz hızlı.
Aferin Rocky!
Kaç pas yaptık? 5 mi 6 mı? 3 tur.
2.
3 turda toplam. Hocam kaç oldu sayı toplam?
Toplam 8.
Arkadaşlar 3 turda toplam 8 yaptık. Şimdi Rocky ile bir kere daha yapacağız. Bir turumuz daha olacak. Bari bunda bir 8 daha yapsak da 16 olsa valla çok zor geçiyor. Adam acayip hızlı ya. Rüzgarın oğlu.
Kolay.
Gelsin. Başla.
Çok iyi.
Harikayız be. Harikayız be. Hoppa.
Oh! Oo! Oh!
Kardeşim, bak geldi bir de mahsustan sana bakıyor.
Abi bu nasıl köpek ya? Bu nasıl bir köpek ya? Yemin ederim bitirdi beni ya. Top oynatmadı ya.
Güzel güzel güzel.
Bu bildiğin şey gibi ya.
Bonservisine inanılmaz mama ödedik.
Ramos, Ramos.
Trabzon Beşiktaş'taki Wellington var ya, aynı onun gibi yemin ederim. <laughs>
Hayır hayır. Bonservisine çok güzel bir mama ödedik. Çok yüksek miktarda. <laughs> O yüzden tam istediğimiz gibi yaptı.
Ya şu halime bakar mısınız arkadaşlar?
Başla. 1
Sakin sakin.
3 4
Çıktı çıktı.
Çıktı çıktı, top çıktı abi.
5.
Aa, ayağımı
<laughs> Sağlık ekipleri gelsin hemen.
<laughs> Canla başla yarışıyorum.
Rocky ne yaptın oğlum?
Ayağım koptu, ayağım.
Ya Barış gel.
Sen işte bak
Ayağımı kopardın, ayağımı,
Barış'ımızı alayım.
bizi bu mücadele kazandıracak.
korkuyorum da senden şu an. Ayağımı kopardın Rocky, ayağımı kopardın.
Rocky ne diyorsun bu konu hakkında? Niye ısırdın oğlum abiyi? Niye yaptın böyle bir şey?
Ha neden oğlum? Oyun oynuyoruz burada.
Bir öpücük ver abi, hadi gel öpücük versin sana.
Yok yok öpmesin, yok öpmesin.
Bir tane öpsün, gel gel.
Yok yok öpmesin, öpmesin.
Çok güzel öpüyor. Öpücük versene abiye.
Vallahi öpmesin. Babet çorabımızı çıkartırız.
Ha? <laughs> Harikasın. Böyle devam, böyle devam aslanım benim.
Şu an ayağım acıyor ha.
Çok iyi başladık şu an.
Abi bunu yapalım, öbür ikisini kaçıralım.
Bunu mutlaka kazanacağız. Mutlaka kazanacağız.
Oğlum bir şey söyleyeyim, herkes arkadaşlar diyor.
Arkadaşlar az önce o top çıktı. Bence VAR'a bakalım. 5 falan değil o, en son sayacağız.
Arkadaş <laughs> ben öylesine geldim ha. Herkes çatır çatır geliyor.
Hayır hayır. Hayır hayır. Bana istediğin kadar bak, hiç bir sıkıntı yok.
Şurada çıktı abi başından.
Yok çıkmadı.
Ya benim ayağım koptu, ayağım.
Vallahi çıkmadı.
Yemin ediyorum hala acıyor bak, samimiyetimle söylüyorum.
Çocuğa bir geçmiş olsun dedim mi? Nedir bu yenme hırsı ya?
Bu nasıl bir istek, bu nasıl bir azim, bu nasıl bir hırs
Çocuğa bir geçmiş olsun deme.
Kanka
ya?
Hiçbir şey yapmadın ya.
ısırmadı ki hayvan ya.
Bu nedir ya?
Isırmadı, bir şey yapmadı garibim.
Isır topallıyorum ha.
Öptü öptü.
Çakal gibi geliyor ya.
Sakin.
Oğlum.
Sakin, evet evet.
Ah! Metin abi.
3 pas oldu.
İki tur daha var ve tur sonunda Saim'in bacak kopacak bence. <laughs> Çok tehlikeli hareketler yapıyor.
Lucky usludur.
Başla.
Oğlum buna nasıl yapabilirim ben bir şey yapabilirim? Yapamam ki. Ayağıma saldırıyor abi adam.
Tamam, bir top.
Isırdı zaten, korkuyorum şu an, iyice bir psikolojim bozuldu. Saldıracak diye.
İki pas mı yaptılar?
Bir pas.
<laughs> Evet arkadaşlar, galibiyet çok yakın. Geliyor, geliyor galibiyet. Ceza geliyor, ceza.
Ben umudum bitti benim ya.
Demoralize olmamdaki neden tamamen Rocky'nin ayağımı ısırması.
O da benim kardeşimin ayağını ısırmaya çalıştığı için ben de etkilendim. Ben de çöktüm şu an.
Şu an korkuyorum yani, anladın mı?
Hiçbir umudum yok yani.
Arkadaşlar takım çöktü diyerekten ben de çöktüm yani, çok kötüler.
Toplayken korkuyorum.
Bir.
Baba tut, baba tut, baba tutsana, niye bırakıyorsun?
Bitti. Ya abi bir şey
Bitti, kazandık.
Lay lay lay, işte bu.
Lay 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 lay.
Lay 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 lay. İnanoğlu. Lay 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 lay.
Lay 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 lay.
Gel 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 gel.
Gel.
İnanoğlu.
Yazıklar olsun ya.
Gel gel biz
Biz niye seviniyoruz anlamadım.
Ceza geliyor beyler, ceza. 10 numara cezam var size. Evet, son tur. Raki'ye karşı çok pas yapamadık ama diğer takım daha leşti. O yüzden de 3 olduk ve kazandık. 5. köpeğin gelmesine gerek bile kalmadı arkadaşlar. Bu çok güzel oldu. Şimdi ağız tadıyla kanka grubunu cezalandıracağız.
Cezalarını uygulayacağız, kazandık.
Ama sana kötü bir haberim var. Sen hem kaybeden hem kazanan olduğun için sen kendi kendine ceza vereceksin.
Sen yine de ceza çek.
Nasıl ya?
<laughs> Cezayı sana da uygulayacağız.
Böyle bir şey yok ya.
Arkadaşlar Rocky'de kaybedeceğimizi zannettim. Yapamadık çünkü pas yapamadık ama Rocky gerçekten çok iyi bir köpek. Çok da hızlı. Onlar da yapamadı ve bugünün galibi olduk.
Valla birazcık şanslı oldu ama kazandık. Erken bitti maç. Zaten çok yorulmuştuk. Bu arada Saim, bir bakar mısınız buraya
Ben bunu kabul etmiyorum.
Bu neyin cezası ya?
Saim'cim?
Köpek zaten ayağımı ısırmış. Hala ceza diyorlar.
Kardeşime çok geçmiş olsun diliyorum.
Anlam veremiyorum yani.
Kardeşim çok korktun mu? O sırada ne hissettin?
Hayır, korkudan korktum tabii ki de. Hani korkuyorsun illaki. Ama ve lakin ondan sonraki oyunlarda performans gösteremedim. Çünkü gelişi
Fark ettim onu.
Evet ya. Vallahi ben bile etkilendim ya.
Koptunuz, koptunuz.
Ben bile etkilendim ya.
Böyle bir şey yok.
Şimdi cezadan daha çok etkileneceksiniz. Harika bir ceza geliyor size.
Ben böyle bir şey yok, hayır. Hayır, böyle bir şey yok. Ben kabul etmiyorum ya.
Bu ne diyor yine acaba ya?
Ya ben ne yaptım ya? Ben oyun oynadım, hayır ya.
oynayamadım.
Ben kazanan takımdayım ya.
Sattın, takımını sattın.
Ya ben niye...
Ceza kısmımızla geliyoruz. Şimdi şu ceza kovalarını bir hazırlayalım. Sizi bir güzel ıslatacağız abi.
Ceza ıslatma mı? Ya abi hava soğuk ya.
Ceza ıslatma.
Çıkar ayakkabıları.
Hava sıcak ya.
Abi güneş var olduğuna bakma, vallahi esiyor ya.
Haksız yere bir ceza çekiyorum. Bu cezayı neden çektiğimi de bilmiyorum.
Vallahi ben aşırı gerginim şu an.
Bir şey söyleyeyim, adam hortumla ıslatıyor.
Beyler, suyun sesini duyuyor musunuz? Hey, hey, hey. Hoppa, geliyor, geliyor, geliyor kardeşim.
Bir dahaki cezada ıslak olduğunda dövecek herhalde.
Buyur, ilk sen hangisini alıyorsan sende. Yapıştır. Ova!
Tamam tamam, yeter yeter.
Oh. Evet.
Al abi, sıra sende olsun.
Kanki beni alt çekme.
Geliyor, geliyor.
Bana.
Beyler biraz yaklaşır mısınız ya? Geliyor.
Ah!
Sen niye baktın öyle? Hayırdır? Hayırdır kardeş? Ecrin, Ecrin gel böyle gel.
Oğlum yeter, vallahi yeter.
Joker'i de alın satın ya şunda.
<laughs> Ecrin gel böyle gel.
Ece oraya gel Ece.
Ya bir şey söyleyeceğim ben de.
Hakikaten var ya, sırılsıklam oldum ya. Sırılsıklam oldum.
Evet, sırada Joker.
Eco'yu
Joker gel böyle, gel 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 gel.
Sen
Gel böyle, gel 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 gel. Joker iyi misin? Evet, bir tekrar Twitch'e davet et bakayım bu şekilde.
Joker'e bu hainliği yapmamız gerekiyordu.
Arkadaşlar Twitch kanalımı takip etmeyi unutmayın.
Bir daha, bir daha.
Arkadaşlar Twitch kanalımı takip etmeyi unutmayın. Twitch kanalımı takip edin.
Bu dakikadan sonra takip ederler herhalde. Beyler, video için çok teşekkür ediyorum. Harikaydı, çok zevkliydi. Gelsenize, bir şey söylüyorum. Kameraya gelsenize bir.
Ya bir şey soracağım. Oğlum bu nasıl ceza? Adam hortumla ıslatıyor lan.
<laughs> Ya ben müthiş eğlendim ya. Müthiş eğlendim. Harika bir video oldu. Hepinize çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Herkes takım arkadaşını satıyor.
Çok ayıp ya.
Aa, bunu satmayın.
Bravo bravo.
Ver ver ver. Ver ver ver. İnan onu satmam lazım.
Ha gelemezsin.
Abi bu nasıl kazanmak ya? Bu nasıl kazanmak ya? Oo, bir dakika. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Gerçekten çok eğlenceli ve çok ıslak bir video oldu. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yorum atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Arkadaşlar
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Twitch kanalımı takip etmeyi unutmayın.
Bir saniye abi ya kardeşim, onlarla nasıl top oynuyorsun? Burada yaptığın hatalara bak ya.
Sen ilk önce bir sakin ol abi.
Eco!
İşte hey, işte sakin ol.
Sen nasıl jokersin?
Ben adam gibi oynadım. Yaşar abi hep böyle ayağına böyle vuruyor vuruyor kaçırıyor.
Adama nasıl bir pas atıyorsan müdahale edemiyor ya.
Ben ne yapayım? Ben bilemem. Ben bilemem abi.
Sen kesinlikle takım ayırıyorsun.
Yok öyle bir şey yok.
Kesinlikle takım ayırıyorsun.
Öyle bir şey yapmam ben.
Abinin takımını kullanıyorsun.
Ben hak, hukuk. <laughs>